Açıyorum Yağız.
Hadi anneciğim.
Açıyorum Yağız.
Hadi anneciğim. Aa, ben bir balon gördüm sanki. Gidip bir bakayım.
Nice.
Ama neden uçmuyor? Bir bakayım.
Oh boy!
Aa, çekiç tadıyor. Kurtarayım onu. Oo, bu çekiç de çok güzelmiş. Babama şaka yapacağım.
No, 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 no! No, please, no! No!
Yakaladım seni.
Ateşe şaka yapmak istemiştim babacığım.
Bu hiç güzel bir şaka değil. Böyle şaka olmaz. Daha farklı oyunlar bulmalısın.
Of, haklısın babacığım.
No!
Ben çekiçle oynanacak çok güzel bir oyun biliyorum. Hemen geliyorum. İşte size çok güzel bir çekiç oyunu getirdim.
Hadi oynayalım.
Hadi oynayalım.
Açıyorum Yağız.
Hadi anneciğim.
Açıyorum Yağız.
Hadi anneciğim.
Açıyorum Yağız.
Hadi anneciğim.
Hop.
Nice.
Oo, video başa baş.
Hadi oyuna başlayalım.
İşte tamam, oyuna başlayabiliriz. Aha, işte yanmadım.
Şimdi bende sıra. Bakalım ben yanacak mıyım? Evet, ben de yıkmadım.
Yes!
Aha, ben kazanacağım. Oo, çok az kaldı.
Bence ben kazanacağım.
Oh boy! Nice.
Yağız, bu oyun çok eğlenceliymiş ya.
Evet, çok eğlenceli. Baba, hadi gel sen de oynayalım.
Evet, hadi birlikte oynayalım. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.